Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanala abone değilseniz abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim arkadaşlar, nasıl zaman jetonu kazanabilirsiniz bunu göstereceğim. Harika bir taktik var, birazdan sizlere bunu göstereceğim. Taktiğin bitmesine iki gün var, hemen sizler de yapın. Buradaki kıyafetleri ve aracı rahatlıkla alabileceksiniz. Ben de şu anda bin yüz otuz yedi tane zaman jetonu var. Öncelikle diğer etkinlik kısımlarını göstereyim, sonra da taktiğimize geçeceğim. Arkadaşlar video atlamadan izleyin, eğer atlarsanız anlayamazsınız, elimden geldiğince anlatacağım. Takıldığınızı yerleri yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Arkadaşlar sol tarafta bir görev sekmesi var. Buradaki görevleri yaparak alt taraftaki zaman jetonlarını toplayabilirsiniz. Bu zaman jetonlarını da toplamayı unutmayın. Ekstra olarak burada da bir yer var arkadaşlar. Burada da oyuna giriş yaptıkça günlük zaman jetonu veriyor. Bu zaman jetonlarda alabilirsiniz arkadaşlar. Zaman jetonlarınızı burada hafta sonu çevirin. Hafta sonu çevirirseniz iki kat daha fazla puan veriyor. Şimdi aslında taktiğimize geçelim. Rondo yıl dönümü kısmına giriyoruz. Sağ tarafta zaman jetonu hediye kısmı var. Arkadaşlar zaman jetonu hediye et kısmı sayesinde rahatlıkla zaman jetonu kazanabilirsiniz. Yapmanız gereken bir tane yan hesap açmak, yan hesaplarınızdaki zaman jetonlarınızı kendi ana hesabınıza yollayabiliyorsunuz. Ben de şimdi sizlerle beraber yapacağım. Eğer ki arkadaşlarınızdan da zaman jeton alabilirsiniz, isteyin arkadaşlarınız zaman jetonlarını yolladıklarında iki kat zaman jetonu yollamış oluyorlar. Ben hemen yan hesabıma girip sizlere canlı canlı göstereyim. Bu benim yan hesabım arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki abi zaman jetonu nasıl kazanacağız? Mesajlar kısmına girin hemen. Burada sizlere güncellemeye özel yetmiş yedi tane zaman taşı verecek. Bu zaman taşının yanında bir de on tane daha zaman jetonu veriyor oyun. Bunu yollayacağız ana hesabımıza. Benim hesabımda en son yüz altmış tane zaman taşı vardı. Şimdi bunu yollayacağım sizlerle birlikte böyle yaparak. Şimdi aracı almaya çalışacağım. Unutmayın iki gün var etkinliğin bitmesine. Buraya girdiğinizde ekstra olarak on tane daha zaman taşı verecek. Layla'nın anıları kısmındaki görevleri yaparak yüzlerce zaman taşı kazanabilirsiniz. Bununla ilgili kanalımda video var, bakabilirsiniz.
Şimdi zaman jetonlarımızı ana hesabımıza gönderelim. Alt tarafta da zaman taşları var. Bunları almak için rondo görevlerini yapmanız gerekiyor. Görevleri yaptıkça alttaki zaman jetonlarını da alabiliyorsunuz. Şimdi ana hesabımıza yollayalım zaman jetonlarımızı. Tekrar söylüyorum, iki gün var etkinliğin bitmesine. Hızlı olun, kaçırmayın bu fırsatı. Hemen ana hesabıma girip sizlere göstereyim. Yolladığınız zaman jetonlarının iki katı geliyor hesabınıza. Toplam yüz altmış tane zaman jetonu vardı, altı yüz tane zaman jetonu gelmiş olması lazım. Hesabınıza iki katı zaman jetonu geliyor. Böylelikle çok kolay bir şekilde aracı ve kıyafeti alabilirsiniz. Ben hemen yan hesaplarıma girip ana hesabıma atacağım zaman jetonlarımı. Arkadaşlar ben üç tane daha hesabıma girdim ve araç için gereken zaman jetonunu topladım. Hadi sizlerle birlikte aracı alalım. Ben böyle yaparak kıyafetleri de alacağım. Daha önceden bir tane kıyafeti almıştım zaten. Hadi araca da bir göz atalım. Arkadaşlar bu kadar emek veriyorum, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız.